سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.
Tağut kavramı Kur'an'ın en zirvesindeki kavramlardan bir kavram ve Allah Celle Celaluhu'ya kulluğun hasredilmesindeki, dinin, ibadetin sadece ona has kılınmasındaki en temel mesele. Peki bu kavram nedir? Bu kavramın bizim için karşılığı nedir? Ve bizden bu kavrama karşı nasıl bir hareket Allah Azze ve Celle istiyor? Tağutun kelime kökü kardeşler tuğyandan türemiştir. Tuğyan bildiğiniz üzere haddi aşmak demektir. Hakka suresi on birinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu suların tuğyanlaşmasından bahseder. Yani suların yükselmesinden bahseder. Ve burada Allah Azze ve Celle tağut kavramını kullanmıştır. Araplarda bu bu şekilde ifade edilir. Peki İslam ıstılahında yani şeriattaki karşılığı nedir? Bu noktada İbn-i Kayyum rahmetullah aleyh şu ifadeyi yapıyor. Tağut, kulun kendisiyle haddi aştığı her ma'but, yani ibadet edilen. Tağut, kulun kendisiyle herhangi bir eşya, herhangi bir cisim, herhangi bir kişi bununla haddi aştığı ve onun ma'but ilan ettiği, yani ona ibadet eden, itaat ve tabi olunan her varlık. İtaat ve tabiyet kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin zaten kullarından istediği en temel nokta. Peki bu itaat ve tabiyet neyin üzerine? Yaratan, rızık veren Allah'ın olduğunu bilip diğer noktalarda kişilerin helallerinde ve haramlarında, emir ve yasaklarında da itaatin ve tabiiyetin Allah olduğunun bilinmesidir. İşte bunu Allah'tan başkasına hasreden her kişi o eşyayı, o kişiyi tağut ilan etmiştir. Bunu güncel hayatımızda bir örnekleyelim. Mesela Allah Azze ve Celle içkinin haramlığından bahsediyor. Bir kişi kalkıp dese ki benim rızkım için içkiyi satmam gerekiyor ve bu benim için helaldir. İnanın o kişi kendi hevasını ne yapmış olur? Tağutlaştırmış olur. Çünkü Allah bir şeye haram dedi. O kalktı kendi e, menfaatine göre bir şeyi helal etti. Veyahut bugün faizin yüzde şu kadarı helaldir kullanabilirsiniz diyen bir otoriteyi, diyen bir sistemi Allah Celle Celaluhu'nun faizin tamamıyla haram olduğunu ve Allah ve Resulüne savaş açtığını bildirdiği ayete karşı işte onları kabul etmek kardeşler onların tuğyanı ve tağutluğudur.
İşte bu haseple kardeşler Allah'a karşı haddi aşılan her mesele, her ma'bud Allah'a karşı tağutlaşan ve tuğyanlaşan demektir. Ve bakın bunu beş tane maddede ifade ediyor İbn-i Kayyum rahmetullahi aleyh. Birincisi iblis, yani şeytan. Şeytanın kendisi kardeşler zaten tağuttur. Neden? Dedi ki Allah Azze ve Celle Adem'e secde et. Dedi ki sen onu topraktan yarattın, beni ise ateşten yarattın. Ateş topraktan daha üstündür. Ve bu şekilde Allah'a karşı müstekbirleşti, kafa tuttu. Ve dedi ki ben seni cehenneme atacağım, sadece bana mühlet ver dedi. Kıyamete kadar ben senin yoluna oturacağım ve senin kullarını saptırmak için mücadele edeceğim. Allah Celle Celaluhu da buyurdu ki sen benim ihlaslı kullarıma asla bir şey yapamazsın. Ve sana tabi olanlar da seninle beraber cehennem boylayacaktır. İşte kardeşler şeytan ve şeytanlaşmış her anlayış, her yol tağuttur. Ve Allah Azze ve Celle'nin hükmüne ve otoritesine karşı kafa tutmuştur. Ve onların da sonu ancak ve ancak cehennemdir. İkincisi, kendisine ibadet edilip de razı olunan kimse. Bu kardeşler e, herhangi bir mercide olup da kendisinin sözü dinlenip ve bu noktada Allah'ın haram dediğine helal, helal dediğine haram diyenlere karşı bunları da müntesiplerinin alması ve onun kişinin razı olmasıdır. Mesela falanca cemaatin bir hocası var ve hocaya öyle bir tazimde bulunuyor ki artık bir peygamber bir ilah seviyesine getiriliyor. Ve bu da bunlar razı. Hatta bazı noktalarda diyor ki örneğin bizim cemaatimiz için başörtüsü teferruattır. Bunu kullanmamız lazım. Allah'ın ahkamı var açık bir ayete mesela ne yapıyor? Onu tahrif edebiliyor. İşte bunu söyleyen kişi kendisinin tağut olduğunu zaten ortaya koyuyor. Ve bunların hepsi anlattığımız şu an güncel hayatta yaşadıklarımızdır. Ha. Birebir muhatap olduklarımızdır. Üçüncüsü gaybı iddia edenler. Bunlar kimlerdir kardeşler? Kahinler, falcılar. Kim bunu iddia ediyorsa kardeşler onlar tuğyandadırlar, onlar tağutturlar. Ve kim onların peşinden gidiyorsa işte onlar da onları ilah edinmiş demektir. İnsanları ibadete çağıran, biraz evvel aslında ifade, ifade ettik. İnsanlara bir ibadet şekli belirleyip ona göre insanları kulluğa çağıran, yani kendisini yücelttiren. En sonuncusu ise ve bugün başımıza en büyük musibet olan, aslında son iki asırdır bu İslam ümmetinin başına bela olmuş olan demokrasi, laiklik ve sosyalizm gibi anlayışların ve onların ortaya koydukları anayasaları. Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler. Allah Azze ve Celle'yi göğe hasredip tamam biz Allah'ı bilelim, ona saygı duyalım, açılışlarımızda onun adını analım, belli zamanlarda onu hayatımıza yansıtalım, eyvallah namazda da ona secde edelim ama hayatın diğer noktalarında karışmasın denilen Allah Azze ve Celle'nin hükmünün benimsenmediği ve bir kenara atıldığı, işte Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kim varsa işte onlar da tağutlardır.
Ve Allah Azze ve Celle tağutlardan içtinab edip de ancak bir kulun mümin olacağını söylüyor. Ve bu kesin kez ayetle açıktır kardeşler. Peygamberlerin de La ilahe illallah kelimesini söylerken Allah Resulü umirtu en ukatilen nase derken insanların Allah'tan başka ilah olmadığına ve bunu kabul etmezlerse onlarla savaşacağım derken işte meselenin ağırlığı burada kardeşler. Ya Allah Celle Celaluhu hayatın merkezine alınır, ya tağutlardan içtinab edilir ya da kardeşler Allah Azze ve Celle'nin sonu hüsran ve bitmeyecek olan cehennemine kişi düçar olur.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.